Merhaba arkadaşlar. Size daha önce yapmış olduğum kütüphane takip programını anlatacağım. Gördüğünüz gibi SQL Server üzerinde veri tabanı bulunacak. Bir de işte Visual Basic C Sharp'ta yapacağız programı. Yapmıştım daha doğrusu. Veri tabanımın ismi kütüphane DB ismini kullandım. Tablolarımı göstereyim size. Kitap kayıt, kitap kiralama, kullanıcı girişi, üye kayıt isminde sırasıyla açayım tek tek. Üye kayıt tablomda bulunan alanlar bunlar. ID, TCNO, ID, adı, soyadı, cep telefonu, e-maili, cinsiyeti, adresi. Bunlar kişinin isteğine göre değişebilir şeyler. Ben bunları uygun buldum. Kullanıcı girişi ufak, yani programa giriş yapabilmesi için admin'in, o yüzden kullanıyorum. Çok da önemli değil. Kitap kiralama ve kitap kayıt. Kitap kayıtta da aynı şekilde işte kitap numarası, adı, türü, tarihi, yazarı, baskı sayısı, yayın evi ve benzeri şeyler bulunmakta. Kitap kiralamada kitabın numarası ve kişinin TC'sine göre kitabı kiralayacak. Kiralama tarihi ve teslimat tarihi olacak. Burada bu kadar. Bir de programımı prosedürler üzerinden yapacağım. O prosedürleri de başlamadan önce göstereyim nerede olduğunu. İşimize yarayacak. Kirala prosedürü, kitap ekle prosedürü ve üye kayıt prosedürü bulunmakta. Kısaca şu şekilde iş yapıyor. Yani programdan gelen bilgilere göre, <clears throat> yani bilgiler tamsa insert into üye kayıt tablosuna üye ekleme işlemini yapıyor. Kitap ekle de aynı şekilde gelen bilgilere göre kitap kayıt tablosuna kitap eklemesini yapıyor. Kirala da kitap kiralama tablosuna gelen bilgilere göre kitap kiralıyor. Programımıza giriş yapabiliriz yavaş yavaş. Bunları kapatayım. Giriş ekranını açayım öncelikle. Giriş ekranında çok bir şeye gerek yok. Ben genel olarak programı sade bir şekilde tasarladım. Tek renk, küçük şeyler falan. Giriş butonumda <clears throat> öncelikle programın en başında app config oluşturdum kendime. Veri tabanı bağlantımı burada oluşturdum. Her formda tek tek yapmak yerine burada bir kere oluşturdum ve buradaki <clears throat> connection string'in ismine göre formlarda çağırıyorum.
Şu an şimdi devam edebilirim programa. Devam edelim. Giriş butonuna tıklandığı zaman neler yaptığını görelim. Öncelikle SQL Connection, az önce bahsettiğim app config'den ismini çağırdığımız şey kod satırı. SQL Connection'ın ismi bağlan new SQL Connection System Configuration Configuration Manager nokta connection string'imizin adı bağlantıydı. Tekrar kontrol edelim. Evet, bağlantı. ToString şeklinde çağırıyoruz ve programımıza başlıyoruz. Öncelikle bağlanıyoruz veri tabanına. Ondan sonra komut oluşturuyoruz. Kendi bir yani SQL komutu. Select kullanıcı adı, şifre, from kullanıcı giriş. Yani kullanıcının giriş yapması için <coughs> çekeceğimiz değerler bulunuyor. Kullanıcı adını textbox 1.text'ten çekiyoruz ve şifreyi textbox 2.text'ten çekiyoruz. Şu şekilde kullanıcı adı ve şifre olmak üzere. Ve komutumuzu çalıştırıyoruz. Yani tek bir tane daha komut oluşturuyoruz. Komut 2 ile okutuyoruz bunu. Eğer okuma başarılı olursa, <clears throat> yani eğer okuma başarılıysa, yani okuyabiliyorsa ana sayfa form 1, yani ana sayfa tipinde bir form oluşturuyoruz. Bir değişken. Form 1 show diyoruz. Form 1'i açıyoruz ve o bulunduğumuz sayfayı kapatıyoruz. Aksi bir durum olursa kullanıcı adı ve şifreyi yanlış girdiniz diye bize bu uyarı mesajı geliyor. Çalıştıralım. Bu şekilde hata alıyoruz. Doğru girelim bir de. Gördüğü gibi ana sayfa açıldı. Kapatalım programımızı. Tekrar biz devam edelim. Evet arkadaşlar, ana sayfa formumuzu açalım. Ana sayfa formumuzda kısıtlı ama işe yarayacak butonlar bulunmakta. Üye işlemleri, üye listesi, kitap işlemleri, kitap kiralama, kitap teslim alma ve kitap listesi gibi sırasıyla bakabiliriz. Bir de programı kapat diye ufak bir butonumuz bulunmakta. Tıkladığımız zaman programımızı kapatır. Öncelikle oradan başlayalım. Programı kapat, application exit, bu kadar basit bir kod bu. Üye işlemlerinden devam edelim. <clears throat> Ana sayfa olduğu için içinde sadece diğer formlara ulaşmak için gerekli kod blokları var. Bütün şeylerde, bütün butonlarda aynısı, yani benzer, aynısı demeyelim, benzer şey kod blokları bulunmakta. Biz üye işlemlerine tıklamıştık. Üye işlemlerinde üye kayıt tipinde, yani buradaki JS'imizde üye kayıt tipinde bir değişken oluşturuyor ve bunu görüntülüyor ve ana sayfayı, yani bu this hide diyerek ana sayfayı kapatıp sadece onu ekranda gösteriyor. Diğer butonlarda da aynı şekilde, sadece programı kapat butonu hariç görüldüğü gibi.
Kapatalım ana sayfamızı da. <coughs> Sırasıyla devam etmek gerekirse üye işlemlerini açalım. Üye işlemlerindeki form falan onları görelim. Pardon, üye listesini açtık. Pardon, kitap listesi. Üye işlemlerinde yapacağımız işlem üye kayıttır. Üye kayıtta da bir tane buton bulunmakta. Ana sayfa isimli. Tıklayıp görelim. Ana sayfa tipinde ana sayfa değişkenini oluşturup ana sayfayı açıyor. Tekrar gelelim biz aynı yere. Kapatalım bunu da, kalabalık yapmasın. Üye bilgileri diye bir menü oluşturmuşuz. Group box gibi. Group box gibi değil, group box. TC kimlik numara, adı, soyadı, cep telefonu, e-mail, cinsiyet, adres olarak <clears throat> label'larımız bulunmakta. Text box, text box diye form bilgileri bulunmakta. Kaydet butonunun yaptığı işleve bakalım. Tabi öncelikle SQL bağlantımızı çağırmamız gerekiyor. SQL connection bağlan new connection system configuration nokta configuration manager nokta connection string bağlantı. Devam ediyorum. Butona tıklandığında string cins değeri oluşturmuşuz. 0 demişiz. If radyo buton 1 seçili ise cinse erkek atacak. Radyo buton 2 seçili ise eğer kadın atacakmış. Veri tabanımızı açıyoruz. Bağlan.open ile. SQL command ile bir tane <clears throat> komut oluşturuyoruz. Komutumuz neymiş? Üye kayıt pro nokta bağlan. Yani veri tabanına bağlanıyormuş. Komutumuzun ismi komutumdu. Komutum command tip, yani komutumuzun tipi prosedürmüş. Ve prosedür çağırma komutları bunlar. SQL parameter TC demişiz. Bakalım form bilgilerine. TC kimlik numara, adı soyadı, adı soyadı, cep telefonu, e-mail, cinsiyet, adres diye devam ediyor. Öncelikle TC'den başladık. TC no, yani bu SQL'deki prosedüre göre yapıyoruz bunu. Modify bakalım. TC no demişiz. TC no virgül SQL DB type bigint, yani prosedürde belirlediğimiz tipleri yazıyoruz buraya. TC direction parameter direction input yazıyoruz. TC value, yani değeri nereden alıyor? TX'de tcno.tx'ten.
Ve komutumu parametrelere ekliyor. Devam edelim. Aynı şekilde adına da aynı şekilde, pardon, tekrar edelim. SQL parametresi olarak adı tanımlamışız. Adı SQL DB type nvarchar 50'ymiş. Bakalım. Adı nvarchar 50. Tanımlıyoruz. Direction input. Adının değerini txt ad text'ten alıyor. Bakalım. Biraz önceki gibi. Bu txt tcno. Bu da txt ad. Txt soyad. Txt cep. Txt email. Soyadı tanımlayıp devam ediyoruz. Aynı şekilde aynı kodlar, hiçbir farkı yok. Sadece SQL'deki burada verdiğimiz değerlere göre buradaki değerleri de değiştiriyoruz. <clears throat> Cepte de bigint, soyadda nvarchar 50, e-mail'de nvarchar 50, cinsiyette nvarchar 10 demişiz. Nvarchar 10. Adreste de nvarchar 10, 100 demişiz. Try catch komutunu kullandım. Neden? Çünkü program hata verdiğinde sürekli buraya düşmek yerine hatamı kendim çözmek istiyorum. Eğer komutum çalışırsa message box verecek bize üye eklendi diye. Eğer çalışmaz ise kayıt başarısız, bilgileri kontrol edin, tekrar deneyiniz yazısı çıkacak. Üye kaydımız da bu şekilde. Hemen bir üye ekleyelim. <clears throat> Adım adım gidiyoruz. Hemen yazıyorum. Kaydet butonuna bastık. Üye eklendi. <clears throat> Tekrar ana sayfaya <clears throat> üye listesine tıkladığımız zaman neler yaptığını tekrar bakalım buradan. Üye listesi, pardon, ana sayfayı açmışım. Kusura bakmayın. Üye listesi formunu açacağız. Bir ne varmış? Data grid view'imiz varmış. Sayfa yüklendiğinde gelmişti bilgilerimiz. Biz direkt sayfanın kaynağına bakacağız. En başta söylediğimiz app config'de oluşturduğumuz veri tabanı bağlantısını burada çağırıyoruz. Bu sefer ismini bağ demişiz. Bağlantı olarak uzatmamışız. <clears throat> Üye listesi load sayfa yüklendiğinde bağlantımızı açıyoruz. Data adaptör oluşturmuşuz. <clears throat> Data adaptörün içine select yıldız from üye kaydı. Yani üye kaydındaki bütün kayıtları bize göstermesini istemişiz. Ve bunu <clears throat> adaptör aracılığıyla grid view'a atamışız.
Bu kadar basit bir komutumuz bulunmakta. Tekrar ana sayfaya dönelim. Sırasıyla kitap işlemleri. Kitap işlemlerinde de kitap kaydı yapacağız. Tekrar çalıştırmıyorum. Fazla vaktimiz yok. Onun için kısa kısa geçeceğim. Kitap kayıt formunu açtık. Gördüğünüz gibi text box, text box, <clears throat> date time picker ve diğerleri text box olmak üzere form bilgilerimiz bulunmakta. Kaydet butonuna tıkladığımız zaman bulunan <coughs> biraz önceki üye kayıt formunda anlattığım gibi prosedürle ekleyeceğiz tekrar. En başta her seferinde söylüyorum. App config'de oluşturduğumuz bağlantıyı çekiyoruz buraya. Bu sefer farklı olarak form temizle diye bir ekranımız bulunmakta. Buna sırası gelince anlatacağım. Bağlantımızı açtık. Komutu SQL command oluşturuyoruz. İsmi komutum kitap ekle ve bağlan diyoruz. <clears throat> Komutum command type, yani komut tipi prosedürmüş. Kitap ekle adında kitap ekle prosedürünü çalıştıracağız. Az önceki üye kayıtta bahsettiğimiz gibi SQL parameters kitap no, new SQL parameter kitap no. Yani buradaki isimlere göre vereceğiz. Şunu açayım. Kitap no integer'mış. Kitap no integer ve devamında aynı şekilde <coughs> bulunuyor. Aynı şekilde try catch komutu var. Komutum execute non-query çalışırsa kitap eklendi desin. Çalışmazsa kayıt başarısız, bilgileri kontrol edip tekrar deneyiniz diyecek. Bağlantımızı kapatacağız. Form temizliği çalıştırıp kitap no'ya fokuslanacak. Yani butona tıklandıktan sonra formlar temizlenip kitap no text'i seçili olacak. Bakalım kitap form temizleme işlemini nasıl yapmışız. Tek tek yazmışız. Txt kitap no clear diyerek temizlemişiz. Bu void'i orada çağırmışız. Geçiyorum bunu da. Ana sayfaya gelelim. Bakalım başka ne varmış. Kitap kiralama. Kitap kiralama formunu açalım. Kitap kiralama formunda bulunan kiralanan kitap numarasıyla kiralanan üyenin TC kimlik numarası, kiralama tarihi ve teslim tarihi bulunmakta. Kiralama butonuna bastığımızda yapılan işlemleri görelim. Bağlantımızı açıyoruz. Kirala prosedürünü çağırıp <clears throat> Ve aynı şekilde az önce de yaptığımız gibi tanımlıyoruz bilgileri. Try catch komutu da aynı şekilde bulunuyor. Bu sefer farklı olarak <clears throat> string query oluşturdum. Update kitap <coughs> kayıt set stock stok eksi 1 demişiz. Yani SQL bağlantısında stoğumuz bulunmakta. SQL'de database'imizde stoğumuz bulunmakta. Her kitap kiraladığında bunu stoktan düşeceğiz. SQL command sorguyu oluşturmuşuz. Query bağlantı demişiz. Yani query almışız buraya. Sorgu execute non query ile çalıştırıp her çalıştığında, her butona, her kitap kiralandığında bir düşecek stoğumuzdan. Devam ediyorum. Burada kitap adına göre diye bir <clears throat> text box bulunmakta. Ara butonuna basıyoruz. Bağlantımızı açıp ve sorgumuzu buraya yazıyoruz. Select from kitap kayıt where ad, kitap adı like demişiz. Yüzde işareti, yani bu işaret SQL sorgularında bilinmeyen anlamında. Bilinmeyen textbox 3'ün text'i ve bilinmeyen olarak devam etmiş. Yani textbox 3'ün içindeki değerleri alacağız. Bağlantıyı tanımlamışız ve data grid view'e atamışız data adaptör data table sayesinde. Tekrar ana sayfaya dönelim sırasıyla. Kitap teslim alma, teslim alma formunu açalım. Kitap teslim almada kiralanan kitap numarası kiralama ID'sine göre teslim alınacaktır. Burada teslim, tekrar biz view code diyelim. Bakalım ne var. <clears throat> Öncelikle şeye bakalım. Teslim almanın load'ına bağlantımız açılıyor burada. SQL data adaptör, data adaptör tanımlamışız. Select yıldız from kitap kiralama adında kiralanan kitapları sayfa yüklendiğinde bize gösterecek grid view aracılığıyla. Bağlantımızı kapatmışız. Tekrar dönelim buraya. Teslim alma butonuna tıkladığımızda çalışan komut string query'de update kitap kayıt set stock artı stok, stok eşittir stok artı 1 olacak. Yani az önce düştüğümüz kitabı kiralarken düştüğümüz stoğu kitabı geri aldığımızda yükseltmemiz gerekecek. Ve geri alınan kitabı bir diğer query ile kitap kiralama listesinden, kitap kiralama tablosundan sileceğiz tabii ki de. Bunu şey yapıyoruz. Burada göreceğimiz değerlere göre kitabın, yani kitap kiralama tablosundakini ada göre sileceğiz. Bu textbox 2'de bulunacak.
Ve sorgumuzu çalıştıracağız execute non-query ile. Bağlantımızı kapatıp data grid yenile void'ini çalıştıracağız. O da en üstte bulunuyor. Her ne yaparsak yapalım <clears throat> bizim data grid'imizi yenileyecektir bu işlem. Tekrar ana sayfaya dönelim, devam edelim. Ve kitap listesi diye bir butonumuz bulunuyor. Kitap listesi formumuzu açalım. Burada da kitap adına göre ara demişiz. Kitap numarasına göre ara demişiz. Kitap adına göre ara demişiz ve yazar adına göre ara demişiz. Bakalım tek tek. App config'deki bağlantıyı çağırmışız. Select yıldız from kitap kayıt where, yani şartımız kitap nosuna göremiş. Yani textbox 1'in içine girilen değerleri bulunduruyor. Devamında ise sırasıyla devam edelim. Kitap adına ve yazar adına göre butonlarımız bulunmakta. Arama butonlarımız. Diğer komutlarımız, diğer sorgularımızın yani pardon, diğer yazdığımız kodlar birbiriyle neredeyse değil tamamen aynı. Sadece bizim adaptörümüzde bulunan sorgu farklı. Birinde kitap numarasına göre arıyor textbox 1'de. Birine textbox 2'de kitap adına göre arıyor. Birine yazarı textbox 3'e göre arıyor. Kitap listesinin load'unda ise kitap kayıt tablomuz bulunmakta. Sayfa yüklenir yüklenmez kitap kayıt tablosu gelecektir ekrana. Programımız bu kadar arkadaşlar. Tekrar çalıştıralım en baştan nasıl çalıştığını görelim. Giriş yapıyoruz. Üye işlemlerinde üye kaydını yapmıştık. Bunu geçiyorum. Çalıştığını görmüştük. Üye listesine tıkladığımız zaman kaydettiğimiz üyeleri gösteriyor. En son sizinle beraber Meltem Abaka isimli arkadaşı eklemiştik. Tekrar ana sayfaya dönüyoruz. <coughs> Kitap işlemlerinde ise kitap numarası yazalım. Buna büyük bir sayı gireceğim. Çünkü veri tabanında olan kitapları şu an hatırlamıyorum. Kitap adı Efe olsun. Kitap türü hikaye. Basım tarihi çok eski bir kitap. 2010 diyelim biz. Yazarı şu an ismini hatırlamıyorum. Sallayabiliriz. İsmimi yazayım ben. Baskı sayısı ikinci baskı. Yayın evi Gene ismimi kullanayım. Berat. Sayfa sayısı 79. Kitap ücreti 5 TL diyelim. Stok sayısı ise 10 diyelim. Kaydet butonuna bastığımızda kitap eklendi uyarısını aldık. Ve kitabımız veri tabanına sorunsuz bir şekilde eklenmiştir. Ana sayfaya dönelim. Kitapların listesine bakalım. 10, 20, 30, 40 diye gitmişim. Diğer eklediğim kitaplarda bu sefer dediğim gibi büyük olmuştu. Verdiğimiz isimlere göre sorunsuz bir şekilde eklemişiz. Arama seçeneklerinde ise kitap numarasına göre ara demişiz. Arayalım. 1 diyelim. Kitap numarasına göre ara ve çıkıyor. 12 dediğimiz zaman devamı gelir. İsmine göre arayalım. Kitap adına göre. <clears throat> İl diyelim. Direkt ile çıkıyor. Sorunsuz çalışıyor. Yazar adına göre H dedik. İkisi geldi. Hasan Ali dedik. Ve bir tanesi kaldı. Sorunsuz bir şekilde çalışıyor arama butonlarımızda. Ana sayfamıza dönelim. Kitabımızı eklemiştik. Kitap kiralama işlemi yapalım. Kiralanan kitap numarası. Kitabın adını arayalım. Yalnız diyelim. Yalnız değil, yalnız yazmıştık. Yanlış olabilir. Burada kitabın numarasına göre 1256. Üyenin TC kimlik numarası. Burada kendi TC kimlik numaramı yazdım. Kiralama tarihi bugünün tarihi olsun. Teslim tarihi ise bundan bir hafta sonrası olsun. Ayın 20'si kirala dedik. Kitabımız kiralandı. Ve stoğumuz 10'du. Tekrar aratalım yalnızı. Stoğumuz 9'a düştüğünü görüyoruz. Bunda da problemimiz yok. Çalışıyor. Ana sayfaya tekrar geri döndük. Kitabı geri alacağız bu sefer. Kitap en son kiraladığımız 1256 idi. Pardon. Evet, kitap numarası buydu. ID'si de 8 idi. Teslim al dedik. Ve kitabı oradan sildi. Ana sayfaya gelip tekrar kitap listesine baktığımız zaman stok sayısının tekrar 10 olduğunu göreceğiz. Tekrar ana sayfaya gelip programı kapatıyorum. Programın sorunsuz bir şekilde çalışmaktadır. Bu şekilde daha da geliştirip üzerine koyup daha iyilerini yapabilirsiniz. Benden bu kadar arkadaşlar. Teşekkürler.